Vallahi ben bugün sevindim Aslan'ın almasına. Sonuçta gidiyor geliyor iki haftadır boş boş. En azından bilet paralarını çıkardı yani. İki tane çeyreği olmuş oldu.
Allah şükür onu da yapım ekibimiz karşılıyor canım.
Bilet paraları çıktı yani. Olsun, genel ihtiyacın var, onları görürsün.
Hiç ihtiyacım yok. Ben buraya, ben buraya e, senin nasıl yemek yapamadığını göstermeye geldim.
Neyse bak dedim ya. Ve ben yemek yapamadığımı düşünmüyorum. Eğer benim kayınvalidem de senin kayınvaliden gibi kafasında bir şeyler kurup gelseydi buraya, o da çok güzel beş bir bir yapardı.
Yapamıyorsun. Olmuyor. Siz var ya.
Ama bundan sonra, bundan sonra ha, bak şöyle söyleyeyim Aslan, o kadar sinirliyim ki bundan sonra hiçbir oyununa izin vermeyeceğim.
Heh. Sen. He. Ya nasıl oluyormuş?
Nuray teyze, sana da söylüyorum, seninle nasıl Songül teyzeyle oynadıysam seninle de oynayacağım.
Heh. Ben bugün tam da onu yaptım işte. Sen dedin ya sana oyun oynayacağım diye. Bak nasıl oyun oynanıyor, ben de sana onu
Yo, ben şimdi
Şimdi ben de sana o
gösterdim.
dediğini yaptım da bundan sonra
zaman
Ya şimdi hepimiz...
ben de yapmayacağım.
ben de sana o zaman bir şey söyleyeyim.
Ya.
O kadar çok Damla'yı kafana takmışsın ki ta İzmirler'de hiç
Ben mi takmışım?
Merzifon'a kadar yol olmuş.
yorulmamışsın.
Ben takmışım onu.
Dam evet öyle demedim arkadaşlar.
Pa-
Ta İzmir'den Damla için buraya gelmişsin.
Pazartesi günü gördüm zaten.
Hoş geldin o zaman. Bu kadar basit.
Pazartesi günü kimin kimi taktığını gördüm.
Evet evet.
İnşallah aslana gitmez.
Nuray'cığım sana çektiresim geldi.
Ben mi çekeyim?
Sen çek.
Eli uğurlu geliyor.
Kalbimde Selma inşallah.
Hadi bakalım.
Çıkmasa da üzülmüyorum. Ben vermedim ya puan. O bana yetti.
İki tane çeyrek aldın, iki haftadır boş gelip boş gidiyordun.
Hmm. Benim yirmi sekiz tane daha çeyreğim duruyor.
Çektiğin yola yazık, çektiğin yola yazık.
Benim yirmi sekiz tane daha çeyreğim duruyor Damla.
Ya üzülme Damlacığım. Seni çok iyi kafasına takmış da İzmir'den buraları yol etmiş.
Hı hı.
Hayır.
Sen dur.
Damla ne yapıyor diye gece rüyasına yatıyor.
Vallahi.
Sen evet, sen de herhalde istihareye yatıyor.
Sırf, sırf senin için gelmiş buraya. Ne kadar
Aynen öyle.
Ha.
güzel ya. O kadar güzel ki.
Neyse Aslancığım.
Bitti mi?
Vallahi mutlu oldum ya.
Bitti mi?
Neyse Aslancığım.
Sen Allah'a dua ediyorsun. Allah'ım inşallah tabağın altından aslan çıkmaz diye.
Bir şey söyleyeyim
Aslancığım.
Daha ne kadar takılabilir
mi?
Bir dinleyin neyse.
kafaya?
Tamam, bu iki haftadır geliyorsunuz gidiyorsunuz, zaten üzülüyordun hiçbir şey alamıyorsun diye. Bu ayda benim buzdolabı taksidim var.
Oo.
Onu ödeyeceğim.
Ha.
Bir lerze heveslenme, iki çeyreğini al İzmir'e git.
Vallahi o hiç belli olmaz. Gelinler, ayağa kalkar mısınız? Haftanın tam ortası, elinizden geleni yaptınız. Bakalım günün en yüksek puanını alıp çeyrek altını kim kazandı? En yüksek puanı alıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Aslıhan.
Zaten çok sürpriz olmadı herhalde, değil mi?
Yani evet.
Endamını çok gördük bugün.
Geri dönüş hikayesi başladı.
Geri dönüş hikayesi başladı.
Tebrikler.
Huhu!
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Gerçekten yemekleriniz güzeldi bugün. Bugünün puan durumu şöyle. Aslan yirmi dört puan, Damla on dört puan, Senanur on üç puan, Selma altı puan. Yarın aynı saatte bence çok daha güzel bir enerjiyle burada olacağız. Hoşça kalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp korumakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.